Biz hepimiz bir olalım. Yaşa Fenerbahçe. <clears throat> Gönüller bir olalım. Yaşa Fenerbahçe. Takımımıza sahip çıkalım. Şükrü Saraçoğlu stadına gidelim. 45 YTL ve 350 YTL arasında değişen biletleri alalım ve stadımıza girelim. Elimize bayrakları alalım. Yaşa Fenerbahçe diyelim. Havaya kalkıp bir oturup bir kalkalım. Meksika dalgalanması yapalım. Fenerbahçe'ye sahip çıkalım. Pankart takmayalım. Fenerbahçe'yi üzecek bir şey yapmayalım. Yapmayalım. Stada bir şey yapmayalım. Sahaya hiçbir yabancı madde atmayalım. Karşı takımı üzecek hiçbir şey yapmayalım. Küfürlerimize sahip çıkalım. Stadımızı koruyalım. Gerekenler neyse onu görelim. Bilgilenmek en büyük şey. Şampiyon olduğunda Fenerbahçe, çıkalım dışarı konvoylarla Fenerbahçe'ye tezahürat edelim. Ondan sonra stada her geldiğimizde Fenerbahçe'yi ayaklar ellerimizin üzerine alıp kaldıralım, kaldıralım kupa gibi. Ne mutlu seni sevene, yaşa Fenerbahçe. Gönüller versek de sen bizim her şeyimizsin. 55 bin kişilik stadımıza sahip çıkalım. Eller havaya diyelim. Fenerbahçe'ye sahip çıkalım. En büyük Fenerbahçe, Fenerbahçe.